Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gelenleri inceleyeceğiz. Bugün gelenler Rudiger, Alistair ve Aurora geldi arkadaşlar. Başlayalım hemen, en üst seviye diyelim. Defansif verdiğimiz 104 olmakta. Savunma defansif farkındalık 100, defansif katılım 93, ikili mücadele 100, agresif 99 çok iyi. Hızlanma biraz düşük kalmış. Onun dışında fiziksel temas 92, kafa vuruşu 82. Böyle. Diğer oyuncumuz Alistair. En üst seviye diyelim. Defansif verdiğimizde 102 olmakta. Amorim'de 103 oluyor. Savunma özellikleri defans farkı 93, defans farkı 91, ikinci mücadele 94, agresiflik 92. Alçaktan pası güzelmiş. Onun dışında hızlanma deresi iyi, şut gücü iyi. Denge dayanıklılık oralar da iyi. Bu şekilde. Diğer oyuncumuz Arroyo. Sol bek, sağ bek de oynayabiliyor. En üst seviyenin defans verdiğimizde 104 olmakta. Savunma özellikleri defans farkı 97, defans katılım 97, ikili mücadele 100, agresiflik 99. Çok iyi olmuş. Kafa vuruşu 92, sıçrama fiziksel temas çok iyi. Hızlanma deresi iyi. Pazartesi gelecekler Koller geliyor. Gerçekten oyunun en iyi kafacısıdır. Orta kafa oynayanlara iş yapar. Onun dışında Bebeto ve son oyuncumuz Wesley Sneijder. Videom bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.